on yedinci Osmanlı Padişahı dördüncü Murat, İslam Halifesi, iki kutsal caminin hizmetkarı, Bağdat ve Erivan Fatihi. dördüncü Murat İstanbul'da Sultan birinci Ahmet'in ve Kösem Sultan'ın oğlu olarak dünyaya geldi. Ağabeyi ikinci Osman'ın Yedikule zindanlarında bir grup isyancı tarafından öldürülmesi üzerine amcası birinci Mustafa tahta geçmişti. Akli dengesi bozuk olan amcası birinci Mustafa'nın yerine on bir yaşındaki dördüncü Murat padişah yapıldı. dördüncü Murat tahta çıktığında sünnetsiz olduğu için culusunun beşinci günü sünnet edildi. Çeşitli olumsuz olaylar sebebiyle kargaşa dolu bir ortamın olduğu dönemde tahta çıktı. Osmanlı'da can ve mal güvenliği neredeyse kalmamış ve hazine tükenme noktasına gelmişti. Bir çeşit saltanat naibi gibi devlet yöneten annesi Kösem Sultan ve bazı devlet adamlarının etkisi altında geçen saltanatının ilk yıllarında idareye etkisi kısıtlı olan dördüncü Murat, bin altı yüz otuz ikiden itibaren yönetimde gücünü gösterir oldu. Oldukça sert, disiplinli bir kişiliği olan dördüncü Murat, emirlerinin kesin olarak yerine getirilmesini bekler ve verdiği emirlerin uygulanışını takip ederdi. Emirlerine uyulup uyulmadığını tespit etmek için kıyafet değiştirerek halk arasında gezerdi. Kızdığı zaman kolaylıkla birini ölümle cezalandırabileceği için etrafındakilerin yanı sıra halk üzerinde de büyük bir korku yaratmıştı. dördüncü Murat bir gün Beşiktaş'tan geçerken öküz arabasıyla oradan geçen bir köylü nedeniyle yolu kapanınca sinirlenerek köylüyü ok ile vurarak yaralamış, bununla da hırsını alamayarak öldürülmesini isteyince yanında duran Duçe Mehmet'in köylüyü kurtarmak için öldüğünü söylemesi sayesinde köylü ölümden kurtulmuştu. Osmanlı tarihinde ilk defa bir Şeyhülislam onun emriyle öldürülür. Kuvvetli bir hafızaya sahip olduğu kabul edilir. Sporcu kişiliği ve güçlü bir yapıya sahip oluşu ile bilinen dördüncü Murat, ata binip dolaşmayı severdi. Tütün ve afyondan nefret etmesine karşın son derece içki düşkünü olan biri dördüncü Murat. Yakın çevresiyle içki alemleri düzenlerdi. Kimi tarihçiler onun bazı geceler oldukça sarhoş olduğunu, bu yüzden de o sırada verdiği idam emirlerinin infaz edilmemesini önceden tembih ettiğini belirtir. dördüncü Murat, Osmanlı sultanları arasında fiziksel kuvvetiyle ünlüdür. Kaynaklarda geniş omuzlu, heybetli bir kimse olarak anlatılan dördüncü Murad'ın oldukça kuvvetli olduğu bilinir. Silahtar Musa Paşa'yı kuşağından tutup kaldırarak has odayı birkaç kez dolaştırdıktan sonra yere indirdiği söylenir.
Devrin tanınmış pehlivanlarıyla güreştiği, iki yüz okkalık gürz kullandığı, kılıç, ok gibi silahları kullandığı belirtilir. Ata binmeyi seven dördüncü Murat'ın cirit oyununa merakı vardı. Padişahın tek kolla altmış kilogramlık gürzleri ve elli kilogramlık yayları ustalıkla kullandığı, Erivan seferinde top güllelerini tek başına topa sürdüğü, İran'dan hediye olarak gelen ve esneklik mukavemeti az olduğu için tek kişinin çabasıyla kurulamaz olarak kendisine takdim edilen bir yayı çok kişiye denetmiş, ancak tek başına kimsenin kuramaması üzerine yayın iki ucunu içe doğru esneterek yay telini diğer uca da yerleştirerek tek başına iki kez kurduğu söylenir. Bir gece Bağdat'ta onu öldürmek için odasına giren dört celladı kendisinin öldürdüğü iddia edilir. Konya'da ağabeyi Genç Osman'ın infazında rol oynadığı iddia edilen iki eski Yeniçeri'yi kalabalığın arasına tanımış ve onları gürzüyle öldürmüştür. Hindistan'dan gelen bir elçi heyeti dördüncü Murat'a çok sağlam ve her darbeye dayanabilen bir kalkan hediye etmiştir. Kalkanın sağlamlığını denemek isteyen padişah adamlarına kalkanı bir yere asmasını söyler. Kalkan asıldıktan sonra bu kalkana ok atışları yapmış ve bu kalkanı defalarca delmiştir. dördüncü Murat'ın gürzü ve yayı şu anda Topkapı Sarayı'nda sergilenmektedir. dördüncü Murat'ın devrinde Nef'i, Hazarfen Ahmet Çelebi, Lagari Mustafa Çelebi, Bekri Mustafa, Evliya Çelebi, Şeyhülislam Yahya gibi kişiler yaşamıştır. Şair Nef'i, hicivleriyle ünlü divan şairidir. Döneminin devlet adamlarını, çarpık düzenini hicvetmektedir. Bazen hicivleri yüzünden başı derde giren Nef'i, padişah tarafından defalarca uyarılmıştır. Ancak padişaha söz vermesine rağmen hiciv yazmaya devam edip Vezir Bayram Paşa'nın hakkında hiciv kaleme alınınca dördüncü Murat'ın emriyle bin altı yüz otuz beş yılında boğdurularak idam edilmiştir. Hazarfen Ahmet Çelebi ve Lagari Hasan Çelebi'nin uçuş denemeleri bu dönemin en dikkat çeken bilimsel geliştirmeleri olmuştur. Sultan dördüncü Murat'ın izni ve bilgisi dahilinde önce Hazarfen Ahmet Çelebi kendi yaptığı dev kanatlarla Galata Kulesi'nden Üsküdar'daki Doğancılar Meydanı'na bir uçuş gerçekleştirmiştir. Bu uçuşun Galata Kulesi'nden Kız Kulesi'ne yapılması planlanmışsa da rüzgar uçuş rotasını etkilemiştir. Bu uçuş zannedildiği gibi padişaha rağmen değil, bizzat padişahın da seyrettiği planlı bir faaliyettir ve uçuşun ardından Hazarfen yine Padişah dördüncü Murat tarafından takdir ve yeni çalışmalar için destek görmüştür. Evliya Çelebi, Sultan Murat'ın çocuklarına dair özel bir malumat vermemekle beraber sadece tek bir kızından bahseder. O da Kaya Sultan'dır.
İstanbul Seyahatnamesi'nde Kaya Sultan'ın doğumunda İstanbul'da yapılan şenliklerle atılan havai fişeklerden bahseder. Ayrıca Boğaz'da yine Kaya Sultan'a ait bir yalıyı tarif eder. Çok genç yaşta vefat eden Sultan Murat'ın erkek çocuğunun olmayışından ötürü tahta kendisinden sonra veliahtı olan en küçük erkek kardeşi Sultan İbrahim'in geçtiği malum olmakla beraber çeşitli kaynaklarda ona başka çocuklar isnat edilmişlerdir. Dördüncü Murat, Erivan seferi sırasında ortaya çıkan hastalığı, siroz ve nikris nedeniyle ciddi sağlık problemleri yaşar. Her ne kadar kısa bir döneminde düzeldiyse de bin altı yüz otuz dokuz Kasım'ında da durumu tekrar kötüleşir. Sağlığı iyice kötüleşince yakın çevresinde bulunanlar dördüncü Murad'a içkiyi bırakmasını önerdiler. Oldukça çok içki içen dördüncü Murat her ne kadar hastalığı üzerine içkiyi bir müddet bıraktıysa da hastalığı biraz düzelince tekrar içkiye başladı. Sağlık durumu gitgide kötüleşen dördüncü Murat, kardeşi Şehzade Kasım'ı boğdurduğu odada henüz yirmi sekiz yaşındayken vefat etti. dördüncü Murat'ın erken yaştaki bu ölümü içkiye olan aşırı bağımlılığından dolayıydı. dördüncü Murat ölürken Şehzade İbrahim'in katledilmesi ve tahta Kırım Hanı'nın geçmesi emrini verdiyse de bu emir annesi Kösem Sultan tarafından engellendi. Böylece sadece en küçük şehzade olan İbrahim annesi Kösem Sultan sayesinde kurtuldu ve Osmanlı tahtına çıktı. Tarihe ilgi duyuyor ve seviyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sultan Murat hakkındaki düşünceleriniz ve bilgilerinizi yorumlarda bizimle paylaşmaktan çekinmeyin.